Evet arkadaşlar. Bugün gizemli deli mi lan bu?
Bugün <laughs> altımıza sıçıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün bugün gizemli uygulamayı deneyeceğiz. Bakalım. Ama araba yok ya. Araba olsaydı daha eğlenceli olurdu. Evet. Bir dakika gösteriyorum size. Oğlum ya, ebesinin nikahına verecek şu an var ya. Yürüyerek nasıl gideceğiz?
Tinercilerden kaçarak. Ah bak anasının şeyi.
<laughs> Oğlum ebesinin nikahı.
Yere attı. Araba olsa bile zor gidersin oraya.
<laughs>
Oğlum gölün dibine attı havada.
Şey yapsana.
Oğlum yol yok yol. Buraya giden yol yok zaten. <laughs>
Ebesinin nikahı. Oğlum en korkucuyu mu açtın?
Evet.
Oğlum nasıl yapacağız?
Oğlum buraya yürüyerek gidemezsin ki. Yolculuğu başlatırsan.
Başlat tabi. Haritayı aç.
Arabayla on beş dakika sürüyor.
Ebesinin nikahı.
Şey yürüme. <laughs> Bir buçuk saat yürüyeceğiz.
Bir buçuk saat yok. Bir buçuk saat yürüyemeyiz.
Başka başlatayım mı?
Başka başlasana.
Ucuz mu başlatayım?
Ucuz başlat.
Arabalıyken şey yaparız.
Aha, arabalıyken korkunç çekeriz. Arkadaşlar şu an basitinden başlayacağız. Çünkü arabamız yok.
Şey, burayı kaydedeyim, başka zaman gideriz.
Aynen, burayı kaydet. Buraya gideceğiz tekrar ayrı bir videoda.
Felaket. Korkunç.
<laughs> Felaket korkunç mu?
Zaten.
Gerçekten.
Yeri ivme eklendi tamam.
Ya araba vardı bende. Babam sonra işe gitmek için arabayı aldı. Ondan dolayı yapamadım.
Bak yer imlerinde felaket korkunç diye gözüküyor.
Tamam aynen. Arkadaşlar buraya gideceğiz. Burayı unutmayın sakın.
Yeni on nokta oluşur desem yine yirmi çeker mi acaba dedim.
Tamam, çık buradan.
Kapı aç yapalım. O zaman boşluk değil mi oluyor? Şey boşluk diyor. Rastgele noktalarda seyrek alanı diyor. Çekim bu muydu?
Kor, kör noktalar. Kör nokta dediğin oğlum korkunç işte. Kör noktalara girmeyeceğiz.
Ama bu beş harcıyor bak, anladın mı?
Oluştur be. Oğlum sen deli misin lan? Nasıl bir varlıksın oğlum sen?
Aa, aa, bak bu bir tık daha yakın diyecektim de yine uzak tamam.
Sahilde.
Sahilin bu Luna Park'ın orası mı? Oğlum.
Yürüme mesafesine baksana.
Arabayla onda bir tık daha yakın da.
Yakın.
Şuradan.
Yürüyerek de bir saat. Ne yapalım? Hadi gel gidelim.
Oğlum bu yakın gözükmeye bakma, bu uzak bu arada da.
Uzak mı?
Neyse oluyor bu afiyet diyor. Fox
Ne yakın ne uzak.
Sahil.
Ha.
Sahil işte. Evet.
Hadi gel gidelim abi.
Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Bakalım.
Saat ikide biz orada oluyoruz biliyorsun.
Koş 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 koş. Saat ikide orada mıyız?
Evet.
Şaka yapma. Ciddi misin?
Zaten saat bir oldu bak, saat bir oldu, bir bir. Saat bir oldu. <laughs>
Oha.
Fox'un oraya gidince bakarız ya.
Fox, Fox da uzak.
Uzak zaten.
Ee nasıl yapacağız? Oğlum ben saat ikide.
Mart.
Oğlum ben saat ikide.
Mart. Var mı sende?
Ee, ne martısı?
Scooter var ya, Mart. Scooter'la gidelim. <laughs>
Manyak mısın? Onunla mı gidelim? Var da. Kartta para yok. Oğlum her türlü fakiriz lan. Her türlü amına. Aga polis geliyor kaç. Polis geliyor.
Tamam.
Kedi ne yapıyor lan?
Burası bile paranormal. Sağ solu kes. Çok güzel.
Arkadaşlar polisler geçiyor şu an yanımızdan. Çok tehlikeli.
Şu an can güvenliğimiz yok.
Şu an ne can güvenliği var, ne araba var.
Araba olsa on dakika biliyor musun?
Araba olsa on dakika değil mi? Of ya.
İlk verdik on beş dakika. Oraya bile giderdik ya.
Kanka şu an var ya burası bile tehlikeli yani. Burası bile tehlikeli değil aslında yani. Şuraya atsa mesela bak. Şuraya gidemeyiz. Şu... Simsiyah. Ama biz görüyoruz. Siz şu an göremiyorsunuz.
Simsiyah mı kapkaranlık mı?
Kapkaranlık yani. Oğlum burası bile korkunç ya. Oğlum biz ne yapıyoruz ya gecenin bu saati? Şu an gözükmüyoruz biliyor musun? Değil mi?
Biz yok muyuz? Biz yok muyuz?
Biz şu an yokuz. Kanka nasıl gideceğiz?
<laughs> Ta tavan bay.
Ee, arabada kiralayamıyoruz. Abi.
Uygulama yok mu sende?
Ne?
<laughs> Uygulama yok mu sende?
Demez.
yetmiş bin lira diyorsun.
yetmiş bin lira değil mi?
<laughs>
Yok oğlum ya. Arkadaşlar yolumuz böyle.
Kadir abiden motor alacak biraz var ya.
Değil mi? Oğlum ondan alsak var ya.
Abi.
Uf. On, ne, ne on dakikası? beş dakika oradayız lan. Araba geliyor. Oğlum biz niye yolun ortasından gidiyoruz ki?
Gel karanlıktan gidelim.
Karanlıktan gidiyoruz. Videoya uyum sağlama. Demez be.
Sen gidiyoruz mekana.
Ama gözüküyoruz bence şu an ha.
Biz süriyet olarak gözüküyoruz. Sen mekana gidiyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Ve ayin yapmışlar böyle mezarlara böyle haç maç falan var. Bir sahilde haç maç ne alakalı değil mi? Ama var.
Mezarlıkta mı? <laughs> Kanka rüya zannederim amına koyayım.
Şey mezar değil, sahilde. Sonra bir anda arkadan bir, bir şey ses geliyor. Sonra üç tane dede bizi kovalıyor böyle kara dediler.
Ebesinin ama öldürürüm onu, öldürürüm, yemin ederim döverim.
<laughs> Arabada yok.
Tövbe estağfurullah. Oğlum ben zaten çok korkuyorum ya bu muhabbetlerden. Gece eve nasıl gideceğiz biz? Kanka harbiden bir saat gösteriyor değil mi?
Hı.
Oğlum şaka gibi ya.
Biz buradan dümdüz aşağı ineceğiz ya.
Evet.
Biz daha sahilin başındayız. O Fox sahilin tabii şurada.
Ciddi misin?
Evet.
Ha, bu sahilin başı değil, diğer sahil.
Evet.
Gel yoldan gidelim.
Şu an bisiklet bile olsa yirmi dakikaya oradaydık.
Yani bisiklette on dakika oradaydık ya. Ben moruk kusura bakma da ben iyi kullanıyorum, ben seni bilmiyorum da.
Arabayla on dakika diyorum. Ha. Ben bu kasları boşuna yapmadım. Anlatabiliyor muyum?
Ha yok yani bilmiyorum. Acayip gerginim ya. Kanka saat ikide mi gideceğiz?
Saat ikide oradayız.
Saat ikide oradayız. Bir de dönüşümüz var.
Dönüş var. Bir de orayı keşfe, keşfimiz var. Biz üç buçukta mı döneceğiz eve?
Bir de oraya.
Babanın arabayla ne zaman işi bitiyor? Hı?
Babama mı?
Hı hı.
Babam şu an işteydi işte ya. O, onun anca biter, anca gelir o. O gelecek de. Ama harbiden işe gitti bu arada. Aldı malzemeleri, inanmıyordum ilk başta. Ondan sonra <laughs> inandım. Malzeme aldı gitti. Gecenin bu saat ne işi var amına koyayım ya. Neyse arkadaşlar biz o zaman yolu yarıladığımız zaman tekrardan açalım çünkü <laughs> bayağı yolumuz var yani.
Biraz yürüyelim.
Bel, bel koşarız. Yolumuz da böyle bu arada.
Evet, evet.
Yakışmaz. Pislik.
Pislik.
Ben
Sana gıcık oluyorum.
Iy, iğrenç.
<laughs>
Sus. Iy, nah. Arkadaşlar şu an ilerliyoruz. Ama ilerlediğimiz yerde köpekler var fena.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon.
Amına koyayım. Ne yapıyorsun oğlum sen, salak mısın lan? Gerizekalı.
Gerilimi yükselttin mi?
Felaket. Gerilimi azdım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar felaket köpek batında ilk defa şu an oturduğum yerlerde köpek görüyorum ya.
Ve az, ön, az önce diyorum. Şimdi beş dakika sonra mezarlığın yanından geçeceğiz. Büyük ihtimal. Bizi oradan sokacak. Ve orada da tekrardan açacağım. Bakın şuralarda köpekler var. Havlamalar var yani. Büyük ihtimal bize kova...
Aha orada.
Ananı sikeyim.
Yine zoom yapsana.
Allah çarpsın felaket.
Aa kanka var <laughs> orada.
Arkadaşlar köpekler var, felaket. Şu an bir şey yok. Arkadaşlar mezarlık da şu an bu yolun sonunda. Orayı da göstereceğim size. Ne?
Yani YouTuber vardı ya.
Hangi?
Şeyin sevgilisi ya, böyle değişik değişik konuşuyordu ya.
Kimin sevgilisi?
Şebnem mi? Elimizde almış dedi.
Gel sen de, gel sen de kardeşim benim. Acaba nasıl çıkıyoruz?
Hı?
Evet. Onun gibi konuşsana.
Nasıl konuşuyor lan o?
Burak Güngör gibi konuşsana.
Bugün çok tehlikeli bir yolculuğa çıktık. <laughs> Evet, olamıyor ya. Ne yere lan.
Evet, şimdi bizim tarzımızda. Yap hareketini. Arkadaşlar burada oturacağız. Gel oturalım. Bu arada etrafımızı çekeyim. Şöyle buraya doğru karanlıklaşıyor.
Burada şimdi maksimum on kilometre uzaklığa götürüyor. Gitgide yaklaştırıyorsun falan. Max şey minimum bir kilometre yakınında veriyor.
Öyle mi?
Biz de ilk başlatırken iki kilometre yaptık biliyor musun?
iki kilometre mi yaptın? Oğlum çok yapmışsın. Ha şu yuvarlak alan mı kilometreyi belirliyor?
Hı hı.
Şu an bittik. Şu an bittik yani.
Yürü yürü bitmiyor.
Acayip terledim, montumu bile çıkardım. Arkadaşlar bu arada çekmemizi istediğiniz videolar varsa aşağı yoruma yazmayı unutmayın. Çünkü bizim aklımıza gelmiyor. Daha yeni başladığımız için ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Siz söylerseniz daha kolay videolar çekeriz. Daha güzel. Bu arada buna yüz bin like değil mi?
<laughs> Oho.
Arkadaşlar buna elli like gelirse bunun ikincisini çekeceğiz. Var mısın?
Evet. Zaten. Ya bu sefer araba da olacak. Daha uzak.
Evet. Buna elli like gelirse o millet elli bin istiyor ya. Millet elli bin istiyor.
Ey saf be.
Oğlum biz elli, elli lan elli kişi.
Ya. Hatta ormanlık yerde başlasak nereye götürebilir bizi?
Kanka hatırlıyor musun? Mesela Büyükçekmece'ye gitmiştik biz, bir ormana girmiştik istemeden.
Hmm.
İlk başta biz uygulamayı yüklediğimiz zaman bizi aslında oraya atmıştı. O zaman altımızda araba vardı. Bugün sabahtı. Hani bugün sabah yükledik uygulamayı. O zaman vardı araba. Ee, yüklediğimiz zaman oraya attı.
Onu keşke kaydetseydim ben. Kaydetmeden kapattım.
Kaydetmedim sen onu.
Arkadaşlar onu e, biz oraya gitmiştik. Orası çok ıssızdı ama acayip ıssızdı. Hani çok korkmuştuk. Hani iki erkeğiz ama ona rağmen korktuk yani. Sırf dağın üstüne çıktık. Artı full orman.
Aa bak.
Şu an e, oturduğumuz yerlerden uzağız tabii ki. Çünkü araba da yok. Yürüyerek geldik. Terledik. Şu an dinleniyoruz. Hani kısacası öyle. Eli buna buna elli like gelirse bunun ikincisini arabayla ve daha uzak bir yerde çekeceğiz. Gelir mi sence?
Geldi, bitti.
Demez. Ee,
Sen daha nerede yapıyorsun mesela?
şu uygulamayı göstereyim size.
Sigarayla mı çekeceğiz?
Polis geliyor tekrar ya. Arkadaşlar az önce polis çevirdi ve şu anda polis geliyor. Şu anda çevirecek büyük ihtimal. Ondan dolayı kamerayı şu an aşağı indiriyor. Bilerek geçti.
Niye?
Onlar onlar bizi çeviren polisti biliyor musun?
Evet.
Arkadaşlar az önce bir polis çevirdi. İyi misiniz gençler falan dedi. Bu saatte gerçi kim gezerken. Ve tekrardan teyit etmek amacıyla tekrardan geçtiler şu an. Dondurmacıya gidiyoruz dedik, öyle atlattık. Arkadaşlar şu an konuma geldik.
Şu an kanım dondu.
Salak mısın lan sen?
Kanım dondu şu an.
Kanın, <laughs> kanın mı dondu, sen mi dondun? Arkadaşlar konum burası. Arsalık burası. Arsalık.
Hastalık abi.
Burası arsa. Yolumuz böyle. Böyle poz verelim. Gözüküyor muyuz bilmiyorum ama.
Ve mekandayız.
Şu an mekandayız ama şu an mekanda köşede biri bekliyor.
Ve bir tane adam köşede bekliyor böyle.
Hemen onu göstereyim size. Ona hareket etti.
Ne oluyor?
Hareket etti kanka. Hareket ediyor ve bize doğru geliyor.
<laughs> Adam bize kilitlendi amına koyayım.
Arkadaşlar biz yol alıyoruz.
Ezbere de orada.
Burası sıkıntılı. Gerçekten sıkıntılı.
Adam koşuyor. Adam koşuyor.
Onu da